Bizim suyumuz gelmiyor. Bir ay iki ay öyle çektik. Ve muhtarımızı arıyoruz. Telefonlarına cevap vermiyor. Ya da verse de bizi aşağılıyor. Diyor ki gidin şuradan yapın, buradan yapın. Bizim sekiz tane büyükbaş ineğimiz var. Ben buradan su çekiyorum abi her gün. Çekiyorum, kolum ağrıyor. Ben bir de öğrenciyim abi. Ben okuldan geliyorum. Ders mi yapacağım abi? Ma ineklerimize su mu çekeceğim abi ben?
Evet, bir aydır sularımız akmıyor. Çeşmeden buradan çek, çekiyorum, eve götürüyorum. Çocukları dışarıda banyo yaptırıyorum. Muhtarımız ne telefonu açıyor, ne ilgileniyor. Özel idareye, kaymakamlığa dilekçe verdik. Hiç ilgilenen olmadı. Elektrik faturası ödenmediği için diyor. Güneş enerjisi panellerine bağlamışlar. O yüzden ödemedikleri için bizi böyle şekilde diyorlar. Güneş enerjisinden gelmiyor su. Köye geliyor. Bizim bu yedi evimize gelmiyor. O yüzden. sekiz tane malımız var. Hayvancılık yapıyoruz. sekiz e, malları evden sulayamıyoruz. Çeşmeden sekiz, sekiz tane malı çeşmeden suluyorum kovayla taşıyarak.
Sular akınca ben sana daha da iyisini veririm. Maalesef akmıyor artık yani. Artık tabana kuvvet yapacağız kuzum sizin için. Tamam mı minnoşum? Alış bunları kuzum. Tamam mı? Minnoşum, tamam mı cücük?
Sudan çok perişan oldum. Çocuklarım Kayseri'de kalıyor. Gelecek açıyorlar, su var mı anne? Su yok, gelemiyorlar. Yanımda bir tane vardı, yardımcı oluyordu. O da gitti su sorunundan. Biz ne yapacağız vallahi bilmiyorum. Vallahi ben buraya geleli altı ay oldu. Ben doğru dürüst çay, şeyin suyun aktığını hissetmiyorum. İki üç defa aktıysa aktı. Onda akşam, sabahtan akşama az bir akıtıyorlar, kesiliyor. Ara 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 bıktık. Telefona hiç bakmıyor zaten muhtar. Elektrik su parası ödenmedi diyor. O zaman halk ödemiyorsa halkın sorunu. Halk ödüyorsa muhtarın sorunu. O zaman bize çareyi bulacak. Ben onun susuzluğu ben mi çekeceğim muhtarın sorununu?